Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte tercih yaptığım Mesleki Teknik Anadolu Lisesi hakkında konuşacağım. Arkadaşlar Mesleki Teknik Anadolu Lisesi hakkında ilk öncelikle gerçekten doğruyu söyleyeyim. Çevremde çok fazla kötüleyen kişi e, gördüm, duydum. Ama ben bunlara takılmadım. Ve benim oraya seçmemin nedeni de hemen küçüklükten beri elektronik parçaların içini açıp o devreyi görmek, işte incelemek, işte ne bileyim lehim yapmak, onun gibi ve benzeri işte elektronikle ilgili şeylere benim ilgim vardı. Ondan sonra ben büyüdüm artık, liseye geçtiğim zaman da ben bu e, hobimi ya da sevdiğim işi daha çok geliştirip iş kariyeri haline getirmek istedim. Ve Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ni tercih ettim. Aslında arkadaşlar meslek liseleri okulda da kötü bir yer değil arkadaşlar. Eğer sen ben sadece okuyacağım ona buna bakmam diyorsanız aslında da her meslek lisesinde okursunuz. Ama mesela oralarda bazı kötü şeyler var mı? Var tabii ki de. Mesela sigara falan içiyorlar. Ee, kavga falan hiç olmuyor. Daha rastlamadım yani. Ama yani güzel bir yer yani gittiğim mekan öyle çok fazla rahatsız olabileceğiniz bir yer değil yani. Oraya yeni geldiğimizde de zaten hem öğrenciler hem hocalar bize çok güler yüzlü ve sanki yıllardır beraberiz gibi bir karşılama aldık. Gerçekten de çok mutlu oldum. Arkadaşlar okuldaki güzel şeyler diyeyim yani avantajları. Arkadaşlar okul çok yani mesela Aselsan, Havelsan ve benzeri kurumlara stajyer gönderiyor. Eğer bilişim elektronik, elektrik elektronik bölümü seçerseniz gerçekten de çok güzel bir okul. Ondan sonra bu okulda e, teorik dersler yani çok az. Zaten öğrendiğiniz bir şey, bütün şeyleri uygulama olarak yapıyorsunuz. Orada teorikten çok uygulamaya önem veriyorlar. Oralarda mesela bir on, on birinci sınıfa geldiğiniz zaman da mesela hangi atölyedeyseniz gidip kendi projelerinizi yapabiliyorsunuz. Bir yarışmaya katılıp bir ekip oluşturup o ekiple birlikte büyük projeler yapabiliyorsunuz. Hocalardan da destek alıyorsunuz. Aynı zamanda da mesela bir, bir bölüm mobilya ve iç tasarım bölümünde mesela bilardo masası koymuşlar. Ondan sonra müzik aletlerinin bulunduğu yeri koymuşlar işte. Batarya, ondan sonra darbuka ve benzeri çok güzel müzik aletlerini koymuşlar. Tam bir eğlence mekanı, yap-, me-, mekanı yapmışlar. Ondan sonra sahası gerçekten çok büyük. İki tane sahası var. Ondan sonra toplar var, oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da okulunda mesela elma ağacı falan var. Yani okul gerçekten de avantaj derecesinde de gerçekten çok güzel. Dezavantajları sadece işte bazı çocuklar sigara içiyor, işte ne bileyim başka şeyler yapıyor ama çok Böyle zarar vermiyor okula, yani sizi de rahatsız etmiyor. Yani benim tercihim buydu. Siz de hangi tür okulları seçtiğinizi aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumunu e, okuyacağım. Kendi fikirlerimi de yorumunuzun altına yazacağım. Yeni bir videoyla tekrar karşılaşırız umarım. Başka bir videoda hep beraber olacağız.